Merhaba, ben Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Cemil Kaya. Evet, krup hastalığı özellikle üç ayla altı yaş arasında çocuklarda sık görülen, özellikle okul dönemi çocuklarda, kreşlere giden veya yuvalarda kalan çocuklarda, o çocuklara yakın temasla öpme veya öksürme, hapşırma yollarıyla bir takım virüslerin ağız ve burun yoluyla alınmasıyla özellikle ses telleri, gırtlak ve ses tellerinin altlarını, alt bölgesindeki en alt hava yollarının tutulmasına, ödemine bağlı olarak gelişen bir viral üst solunum yolu enfeksiyon hastalığıdır. Ee, özellikle e, tabii e, geçen yıl e, maske, mesafe, hijyen kurallarının e, halkımız tarafından dikkat edilmesi nedeniyle neredeyse göremediğimiz, e, görmediğimiz bu hastalık grubu bu dönem e, halkımızdaki belli rehavete bağlı bu hijyen kurallarının, maske, mesafe, e, hijyen kurallarının dikkat edilmemesi nedeniyle bu dönemde artmaya e, başladı. Çocuklarda solunum yolu sıkıntısıyla giden, e, öksürükle giden e, bir rahatsızlık. Eskiden e, halk arasında bu hastalığa yalancı kuşpalazı, yalancı difteri veya akut larenjit olarak da e, söylenen e, isimlerle de anılmaktadır. Öksürük, e, hapşurma gibi yollarla e, ve e, uygun el hijyeninin sağlanmamasıyla birlikte diğer viral üst solunum yolu enfeksiyonlarındaki bulaşma solunum damlacık yoluyla bu çocukların ağız ve burun yollarıyla e, e, hava yollarına e, virüslerin inmesiyle bulaşan, oldukça da hızlı bulaşan bir hastalık. E, zaten e, şu an ailelerin panik halde gelmesine neden olan e, bir durum bu. Özellikle e, kovid on dokuzun Delta ve Delta Plus varyantları e, çocuklarda daha sık görülmeye başladı ve ilginç bir şekilde bu krup hastalığının semptomlarıyla e, bu kovid on dokuzun e, son varyantları arasında e, semptomlar çok benzer. E, ve bu yönüyle aileler de panik halinde geliyor. Tabii biz bu hastalara e, öncelikle e, öksürük, nefes darlığı, ateş e, ve Ee, özellikle havlar tarzı öksürük bu hastalığın spesifik bir bulgusu. Bu tarz gelen hastalara öncelikle bir P C R e, testi yapıyoruz. Eğer P C R testi negatifse e, biraz daha kovid on dokuzdan uzaklaşıp e, krup hastalığına e, yönelebiliyoruz. Bu yönde de aileler zaten panik halinde. E, özellikle az önce de bahsettim. Yani kovid on dokuz e, e, maske, mesafe, hijyen kurallarının ihmal edilmesiyle birlikte e, tabii bu hastalıklar gerçekten ciddi manada artış gösterdi. Özellikle çocuklarımızı kalabalık ortamlarda, kirli olduğunu düşündüğümüz ortamlardan uzaklaştırmamız gerekiyor. Tabii bunun yanında e, maske e, takımı çok önemli. Çünkü solunum yolu ve damlacık yoluyla bulaşan bir hastalık. Maske tak, e, takımı çok önemli. El hijyeninin sağlanması çok önemli. Yine ailelerimiz evlerini havalandırabilirler. E, bu önemli. E, onun dışında e, özellikle e, bu, bu tarz bir viral üst solunum yolu enfeksiyonu geliştirdiği zaman çocukların beslenme e, desteği, e, vitamin desteği alması önemli. E, bol sıvı tüketimi önemli. E, odaların ve evin yeterince havalandırılması önemli. Ama her zaman dediğimiz gibi maske, mesafe ve hijyenin e, dikkat edilmesi çok çok önemli. on dokuz ve krup semptomlarıyla hastanemize başvurmaya başladılar.
Yani yüksek oranlarda e, tabii bu mevsim geçişlerinde özellikle sonbaharın başlangıcında e, çok yüksek oranlarda e, bu tarz vakalarımız gelmeye başladı. E, Ben e, tüm çocuklarımıza sağlıklı günler dilerim. E, Aile ve çocuklarımızın da maske, mesafe ve hijyen kurallarına tam anlamıyla riayet etmesini öneririm.